Merhaba arkadaşlar.
Bugün fuar merkezine geldik.
Karavan fuarına geldik. Hadi gidip karavanları görelim. Koş koş koş. Evet işte geldik. Karavan fuarı.
Şu dolapları da göster, karşıdaki tel dolapları. Ben teras kadınıyım. Sen seversin sevmezsin bilemiyorum. <laughs> Ben işte bundan istiyorum ya.
Çok iyiymiş ya. Çatı açılıyor, teras oluyor. Çok iyiymiş diyorum. Çatı açılıp teras oluyor. Altta bak çamaşır makinem var, depolama alanım var.
Harika.
İçine de bakalım. Hadi.
Harika. Şimdi üst katındayız. Yani terasta.
Dur ben uzanacağım.
Nasıl? <laughs> Mükemmel.
Şurada deniz olsun mesela. Buraya deniz koy. <laughs>
Deniz, tamam. Şöyle bir televizyon var. Şurada bir ocak var. Şu an açamıyorum ama.
Çok iyi be. Ben burada bile yatarım ha. Bu yatak oluyordur kesin.
Sevdin mi? Oluyordur.
Burada yatarsın gece. Bunları siyah brandayla falan değiştireceğim. Açılır.
Karşı karavana bakalım mı? <laughs> Teraslı karavanlar.
Onda alan daha geniş herhalde. Üst alan. Bunda üst alan biraz daha az. Ama çok güzel düşünülmüş. Tavanın açılıp kapanması. Televizyon oraya kendini saklıyor, kapanıyor. Fikir çok iyi fikir. Düşünen maşallah, subhanallah.
Ama yatak kısmını sevmedim.
Yatak alanı evet biraz küçük, dar gibi. Koltuğu şoför kısmının üstünde de bir yatak var. Çocuk yatağı. Ve bunları yapıştırmamışlar.
Oturduktan sonra yetersiz geldi.
<laughs> Büyük otu bak, orada da bir yatak alanı var.
<laughs> Ha, şurada.
Evet, şoför yerinin üzerinde.
Çocuklar için olabilir.
Hadi devam edelim. Setli tuvalet var. dört C biraz. Ben oturma grubu.
Ne yapıyorsun? Nasıl içi? Ha, şey güzelmiş. Tuvalet e, camı. Yuvarlak. Gemici camı. Hoş bir mimari var ama biraz yaşam alanı dar gibi. Tavan camı yapmaları da güzel. Tavan camı da var mı? İyiymiş. Hadi devam edelim. Bir sonrakine.
Tatlış bir karavan.
üç milyon beş yüz bin.
Şöyle bir masa hazırlanmış.
Bu iki bin yirmi dört araç yeniymiş.
iki bin yirmi dört modelmiş. Mutfak çok şık ya. Böyle bir mutfak olabilir mi? Ve yatak alanı. Dizaynına bayıldım bunun. Çok şık ve yeni.
Evet, çok hoş bir stand koymuşlar karavan standlarının arasına. Sokak hayvanlarını destek için teşekkür ederiz böyle düşünceli davrandıkları için. Hadi gel güzelim. Hoş geldiniz karavanımıza. Burası oturma alanımız. Orada yatak alanımız, tuvaletimiz, banyomuz. Hemen solunuzda mutfağımız, ocak ve lavabomuz. Üst kısımlarda komple depolama alanı olarak kullandık. Bas çek sistemli. <laughs> Bu masaj aletleri olmayan fuar olmaz. Bir yan ürün bu. <laughs> Masaj aleti olmayan fuara fuar denmez. İlle fuar masaj aleti satılacak. Ha işte tam yazlık karavan. C- renkli, cıvıl cıvıl. Sen geç çek içeride. Evet arkadaşlar, şimdi retro bir karavanın içerisindeyiz. Bu kısım yatak bölümü çocuk ve aile için. Hemen arkaya döndüğümüzde, hemen arkaya döndüğümüzde
Merdivenler var.
günüm. Selam dünyalı.
Sevimlilik.
Bu karavanın fiyatı altı yüz doksan bin lira. Tam şu perdeler falan tam bir yazlık hava değil mi şu kısım? Kapı girişindeki.
Çok tatlı.
Tam bir yazlık hava. Perdeyi çek. Şurada uzan. Denizden çıkmışındır. Duşunu alıp. Mis gibi. Aa, iç süslemesi de güzel. Kasetli tuvalet.
Gayet güzel. Ben şu merdivenlere bayıldım. Şimdi kocaman otobüs karavanlara baktıktan sonra beni araç üstü çadır almaya ikna etmeye çalışıyor. Şaka mısın?
<laughs> Ama araç üstünde güzel duruyor bak.
<laughs> Çok güzel.
Bak şöyle mesela, ama bu aracı da almamız <laughs> lazım.
<laughs> Aracı da alacaksak olur bu arada.
Evet, hadi fuar özel bunu alalım sana. Oturma alanı. Tuvaleti aç bakalım. Burada çift kişilik yatak, ocak. Şu tuvaleti aç. Tuvalete bakalım nasıl. Aa, kasetli o da, yan taraf tuvalet, banyo.
Bence fiyat performans olarak bu bayağı iyi. Beğendim. Çünkü yatağı geniş, benim için en önemli <laughs> şey herhalde şu an. Depolama alanları da var, yeterli. Gayet güzel.
Üstte de havalandırmamız var.
Hmm, evet, o da keyifli olur.
Ben sana kamerayı alır devam edeyim. <laughs> Vay. Bak bunun yatak alanını beğenirsin. Yatak alanı geniş. Diğer baktıklarımız hep küçük diyordun. Bunda yatak alanı geniş. Bak buraya bir çocuğu yatır. Şuraya da bir perde, perde taktır. Burası oldu. Özel alan. Bak bunu da indirebiliyor. Ranza oluyor.
Aa, evet.
Çift yatak. Karşıya bak. Yatak alanı diğerlerine göre daha geniş. Diğerlerinde daha dar bir alandaydı.
E zaten tavan yüksekliği de çok fark ediyor ya.
Aynen. Yine üstte camı var. Açık. Oradan ferah hava geliyor.
Wow.
Aa, şey de güzel.
Bu bayağı iyi.
Arkanı dönersen.
Şurada bir mutfak alanı. Yani daha iyi mutfak alanları gördük.
Saklama alanları yine çek bas sistemle. Buraya da bak. Tuvalet, banyo alanı.
Hey. <laughs>
Güzel bir alan yapmışlar.
Çok iyi.
İyi kullanmışlar. Saklama alanları çok fazla.
Şöyle bir sistemi de var. Ferah ferah ya. Böyle çok tatlı. Şurada bir sürü depolama alanı var.
Üstte de var, altta da var. Ve burada çift yatak olması güzel. İndiriyorsun, iki yatak. Buraya bir perde taktın mı özel bir aile bile misafir edebilirsin.
Aynen. Evet, şimdi yine çok hoş bir karavanın içindeyim. Şöyle şık bir mutfak alanı var.
Bunda yine saklama alanları yok.
Şöyle bir yatak alanı var. Bu olayı beğendim ben ya. Şu banyosu da güzel. Geniş.
Ve hemen burada bir lavabosu da var. Buzdolabı da şurada.
Sabit yatak cam.
Yani bunun içi bence çok ferah ve güzel ya. Ben bunu da beğendim.
Fuara özel iki bin yirmi beş model yenilenen araç on yıl sızdırmazlık garantili dört yüz otuz bin lira. Ama peşinde. Takside ne olur bilmiyorum. Burada bir çocuk yatak alanı, üstte ranza sistemi. Bu kısımda çift kişilik yaşam alanı ve bu kısmı ayıran bir sineklik var ya, şey yapmışlar. Ebeveynler burada yatıyor.
Fırını çeker misin?
Ocağı, ankastre, fırını, kabaklar dahil mi bilmiyorum. Şurada bir
E bu da çok tatlı.
tuvalet ve banyo. Otobüsün fiyatını sordun mu? Hadi içine girelim. Bakalım ne var. Evet arkadaşlar, şimdi bir otobüs karavanı içindeyiz. Burası oturma alanı. T L C'de izlediklerimize benziyor. Buraya gelirsen burada geniş bir mutfak var. Evde kullandığın ankastre ocaklardan var. Vay. Tuvalet ve banyo da oldukça geniş. Yatak odası da çok iyi. Gel gel gel. Askı alanları bile düşünülmüş. Neredesin?
Böyle bir kapıdan geçtik.
Bak. Bu alanda askı alanları bile düşünmüş. Kliması, televizyonu, yatakta başucu dolapları. Şu an bile <laughs> mükemmel. Karavan sahibi işte. İşte karavan sahibi.
Evet, gezdik, gördük, bir takım hayaller kurduk. Umarım bir gün gerçekleşir.
Evet. Hayaller kurarken fikirler aldık. Neyin nasıl olması gerektiğini öğrendik.
Keyifliydi.
Belki ilerleyen süreçte neden olmasın?
Olabilir.
Olması için
<laughs> Abone olun. <laughs>
like atın ve yorum yapın.